Vík şehrine de geldik sayılır. Bakın şehrin üstten görünümü. Şu solda Vík Katedrali yer alıyor. Soldaki tepede. Vík'teki kamp alanıma geldim. Şöyle çok güzel bir yer buldum. Önce size orayı göstereyim. Bakın araba burada. Şurada horlayan bir abimiz. Bakın tam çadırı şuraya kurdum. Manzara nasıl? Şöyle göstereyim etrafı. Resepsiyon kapalı olduğu için e, direkt geldim, çadırımı kurdum. Ödemeyi sabah yapacağım. Şöyle resepsiyon binasını da göstereyim size. Bakın şurası resepsiyon binası. Şuradaki bina. E, duşlar da hemen sol tarafında. Şu taraf oluyor yani. Evet, böyle bir yer. Gayet güzel, büyük. İnternet sitesinde şey yazıyor ya, iki yüz elli kişiye kadar konaklayabiliyormuşsunuz burada. Toplam kapasitesi oymuş. Böyle bakın hemen kamp alanının yanında Vík şehri ile ilgili böyle bilgiler var. Ee, yürüyüş yollarından bahsediyor mesela. Walk paths, hiking routes in Vík. Bakın biz az önce şuraya gitmiştik. Reynisfjara. Bu dev dalgaların olduğu yer var ya, orası. Şu an buradayız işte Vík. Ee, iki numara neymiş? Buradan buraya beş kilometrelik bir hiking yolu varmış mesela. Pardon. Şöyle gidiş dönüş. Neymiş ismi? Vík hatta. Böyle yapabilirsiniz. Bakın bir numara. Şurası. Bu Reynisfjara demiştim ya. Hemen onun yanında bir numara var. Şöyle bir ee, yarımada gibi bahsettiği yer şurası gibi. Sonra çok güzel ya. Vík şehrini tanıtıyor. Hatta genel olarak İzlanda'yı da tanıtıyor. Bakın yerel, buraya özgü kuşlardan bahsediyor. Doğasından bahsediyor. Yer şekillerinden. Gayet güzel.
Yani şimdiye kadar her şey planladığım gibi gitti. Tek eksik şu: resepsiyon akşam on buçukta kapanıyormuş ve şarj edecek hiçbir yerim yok. Ee, bir önceki kamp alanında laptopumu şarj etmiştim. Artık onu kullanarak şey yapacağım. U S B kullanarak şarjımı edeceğim. O zaman günü burada bitirelim artık arkadaşlar. Ben biraz elektronik aletlerimi biraz şarj edeyim. Ondan sonra da artık direkt yatayım. Sabah biraz erken kalkmam lazım. Bu arada videolarda hep unutuyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diye. Unutuyorsunuz arkadaşlar. Unutmayın lütfen. Abone olun ki bu tarz videoları daha çok çekeyim. Herkese günaydın. Dün çok fazla rüzgar vardı. İyi uyudum gene. Ee, saat şu an on, on buçuk daha doğrusu. Geç kaldım bugün biraz. Ee, bayağı yorulmuşum. Yani, e, sabaha karşı daha doğrusu çok rüzgar oldu. Çadırı bile zor topladım. Şöyle bir ortam. Şimdi elimi yüzümü yıkadım. Şuradan resepsiyon yazan yerden, e, bir şeyler hazırlayacağım kendime. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da yola çıkacağım arkadaşlar. Kampingde de işim bitti. Ee, buradan ayrılıyorum artık. Fiyat olarak iki bin yüz kron ödedim. dört yüz kron da konaklama vergisi olarak alıyorlar. Yani toplamda iki bin beş yüz kron. Duş almak isterseniz de duşlar ayrı ödeniyor. Onun için de üç yüz kron istiyorlar. Ee, onun da gerekçesi e, Vík şehrinde jeotermal kaynak olmadığı için suyu elektrikle ısıtıyorlarmış. O yüzden e, ayrıyeten para istiyorlar. beş dakikalık duş üç yüz İzlanda kronu bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan ayrılmadan önce size e, Vík şehrini yukarıdan bir göstereyim. Vík Kilisesi var. Onu oraya çıkacağız. Ondan sonra bugün bol bol buzul ziyareti yapacağız sizinle. O zaman haydi bakalım. Vík Kilisesi'nin bulunduğu tepeye çıktım. Manzara inanılmaz gerçekten. Ya sadece burası değil, İzlanda'nın birçok yerindeki manzaralar çok güzel. Şuradan size de denizi göstereyim bakayım. Kamp alanı hemen şurası oluyor. O internette gördüğünüz popüler fotoğraflar şu yukarıdaki tepeden çekiliyor. Yani kiliseyi de içine alan manzara. Şimdi o tarafa doğru bir gideyim. Ufak bir video, resim falan çekeyim. Ondan sonra yoluma devam edeyim. Bakın. O manzara işte burası arkadaşlar. Buranın resmi adı Vík í Mýrdal diye geçiyor aslında. Hemen şu arka tarafta da mezarlık varmış.
Bakar mısınız? Sağ, yolun sağında ve solunda bazı e, kaya formasyonları görüyorsunuz. Bunlar işte hep yanardağ patlaması sonucu e, püsküren lavların biriktirdiği ve zamanla taşlaşması sonucu oluşan yapılar arkadaşlar. Yani bunlar bildiğiniz lav tarlası gibi bir şey. Çok ilginç gerçekten. Baksanıza burada daha belirgin. Arkadaşlar sizi şimdi muhteşem bir kanyona götürüyorum. İsmini telaffuz etmek zor. E, fjaðrárgljúfur diye bir kanyon. Şöyle gidelim bakalım. Bakın burada da park ücreti varmış. bin kron. İzlanda'da böyle yerlere girmek ücretsiz. Sadece park alanları ücretli. Ee, biraz değişik. Bakın burada tuvalet mevcutmuş.
Bakın bu üzerinde yürüdüğümüz yolun malzemesi bile e, lavların zamanla taşlaşması sonucu bu hale gelmiş. Daha doğrusu ufalamışlar. Bu hale getirmişler.
Qu'est-ce que vous pensez de la combinaison des couleurs ici, les gars? Excellent.
Bu arada bu kanyonun uzunluğu iki kilometre ve iki milyon yıl önce oluşmuş arkadaşlar. Gerçekten İzlanda'daki diğer yerler gibi, atıyorum şelale olsun, diğer kanyonlar olsun, onlar gibi muhteşem gerçekten. Şöyle birden fazla seyir noktası yapmışlar. O yüzden yol böyle ayrılıyor. İsterseniz yukarıdan da gidebiliyorsunuz. Kanyonun sonu, daha doğrusu sonu burası değil de e, seyir noktası. Şurada bir tane şelale akıyor. Seyir noktası burası. Normalde kanyon biraz daha devam ediyor böyle. E, ama yürünebilen son yer burası. Bakın ekstra bir bilgi vereyim size. Şu yukarıda araçlar park etmiş, görüyor musunuz? Orası da aslında otopark ve ama ücretsiz otopark. Yalnız e, benim kiraladığım araçla giremezsiniz. Çünkü o yol böyle çakıl yol vesaire off-road diye geçiyor. Sadece dört çarpı dört araçlar girebiliyor oraya arkadaşlar. O yüzden E, macera aramanıza gerek yok. Araç kiralama firmaları da bu konuda kesinlikle katılar. dört çarpı dört araç kiralamadığınız sürece normal araçla kesinlikle F-road yazanlara girmeyin. Yani atıyorum yol numarası, otoyol numarası diyelim iki yüz altmış, e, F-road ise F iki yüz altmış veya iki yüz F ile başlayan şeyler F-road oluyor. O yüzden o yolları görürseniz girmeyin. dört çarpı dört aracınız olmadığı sürece. Bakın adamlar sıradan otların üzerine bile kimse basmasın diye e, Flora Protection diye, yani doğal flora koruma alanı ilan etmişler. O yüzden böyle her yere ip çekmişler. İnsanlar girmesin diye. Şu halime bakar mısınız? Çok ilginç bir şey oldu. Drone'umu e, büyük kayaya çarptım ve yere düştü. Kanyonun içine düştü drone. Ondan sonra ne yapayım ne edeyim, umut tüm umudu kesmişken dedim risk alacağım. Çıkardım pantolonunu, giydim deniz şortumu. Kanyona girdim. Bakar mısınız, ayaklarım falan su içinde şu an. Ama sonunda drone'umu buldum. Norveç'te olduğunu tahmin ettiğim bir aile fotoğrafını çekmiş. Düşerken gördük dedi. Ondan sonra nehir kenarında taşların üzerinde olduğunu gösterdi. İyi ki de gösterdi, yoksa imkanı yok, bulamazdım. Bayağı bir yürüdüm böyle yarım saat falan, yarım saat kırk beş dakika yürüdüm. Giderken bulamadım, dönüş yolunda buldum. Ve şu an denedim, mükemmel bir şekilde çalışıyor. Yoksa bütün görüntüleri kaybedecektim. Çok iyi oldu. Şimdi hemen yedekleme zamanı. Arkadaş manzaraya baksana ya. Böyle her yerde duracaksak var ya, yolculuk bitmez. Süper. Yola devam ederken şöyle bir yer gördüm. Manzaraya bakar mısınız? Buranın ismi Lómagnúpur'muş. Resmen hiçliğin ortası ya. Acayip bir manzara var. Daha yakından göstereyim. Ayrı bir dünya gibi. Evet, bu kadar. Neyse, şimdi yolumuza devam edelim.
<laughs> Lan çekilin lan, çekilin lan. Ha bakın iki tane buzul varmış ha. Bakın aslında şu an gideceğim şuradaki Skaftafelljökull. Az önce gösterdiğim aslında Svínafellsjökull oluyor arkadaşlar. Bakayım oraya da uğrayabilirsek uğrarız. Ee, şimdi buzul zamanı. Şimdi bakın burada park ödeme yerleri var. Ama uygulamadan da ödeyebileceğinizi daha önceki videolarda söylemiştim. Şimdi Skaftafell ee, bu yoldan gideceğiz. Visitor Center varmış orada. Herhalde tuvalet vesaire diğer e, imkanların da olduğu yer. Ondan sonra da yol buzula doğru ayrılıyor. Bakın böyle bir yer. Visitor Center. Şu ileride kamp yapma imkanı da varmış arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edeyim bakayım. Bakın harita üzerinden göstereyim. Aslında e, İzlanda'nın en büyük buzulu şu oluyor. Vatnajökull oluyor. Ben şu an tam şuradayım. Yani bunun kollarından birisi aslında. Şurası. Bakın buzulların şeylerini, haritalarını koymuşlar buraya. Hemen şurada tuvaletler var. Ee, danışma. Şurada ne varmış? Bakın orada da az önce gösterdiğim Vatnajökull'un haritası ve numaralandırılmış yerler de onun diğer uçları diyeyim. Bakın burada müthiş bir harita var. Ee, yürüyüş yollarını böyle numaralandırmışlar. S bir, S iki, S üç diye. Bakın burada mesela S bir üç nokta yedi diyor. S iki beş nokta üç kilometre. Bakın şöyle. Şu an buradayız. Buzul bu tarafta. Ee, ben muhtemelen şu yoldan gideceğim ya, kısa olandan. Hızlı bir şekilde buzulu göreyim. Daha fazla vakit olsaydı ee, bir hiking yapmak isterdik. Burada da Skaftafell üzerindeki yerlerden bahsediyor. Bakın Svartifoss, şelaleye doymuştuk. Sjórnarnipa. Bu benim gideceğim yerin üst tarafı oluyor sanırım. Şöyle bir yer var, Sel diye.
Lambagi Morsadalur. Bu da pusula. O zaman şuradan devam edelim. Buzuluğa geldik. Arkamda görüyorsunuz. Ee, girişteki Visitor Center'dan itibaren yaklaşık yirmi dakika bir yürüyüş mesafesi var. İşte arkadaşlar karşınızda Skaftafell buzulu. Burada da minik bir gölümüz var. Abi müthiş değil mi? Bakın şu ileride e, kopmuş icebergler var. Büyük, iri buz kütleleri. Böyle. Peki size bir soru. Madem buz yapacak kadar soğuk var da neden sadece orası buz olmuş ve veya şu an bulunduğum yer ya da şu üst taraf neden buz değil? Bunun cevabı da şu arkadaşlar. Mesela şimdi asıl soğuk yer, yani buz yapan yer Vatnajökull demiştik ya, şu üst taraf oluyor. Yağan, yani kar ve buzun ağırlığından dolayı kopan parçalar aşağıya doğru vadi boyunca sürükleniyor ağırlıktan dolayı. Doğal olarak yukarıya çıkamayacağı için aşağıya doğru iniyor. Ee, burada da bitmiş, yani buraya kadar gelmiş. Daha ilerleyemiyor. Ee, o yüzden burada böyle durmuş vaziyette gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fjallsarlon buzuluna da geldik. Manzaraya bak ya, efsane. Oha, yaban kazı mı lan onlar? Baksanıza. Şu önde bir tane çağırıyor. Hepsi koloni olmuş. Sıra halinde. Liderin sözünü dinlemek lazım. Baksanıza.
Ne güzel. Rahatsız eden yok. Lan olaya bak ya, burayı da paralı yapmışlar. Normalde arkadaşlar iki tane girişi var aslında buranın. Yani bu geldiğim yer daha sakin olanı. Bir de e, az ileriden doğru, e, yani şuranın arkasında bir yerde yer var. Orası daha kalabalık. Turlar falan oradan kalkıyor. Ve internette Google yorumlarında buranın ücretsiz olduğu yazıyordu. Hemen çat diye yapıştırmışlar buraya da. Yine klasik bin kron. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle yürüyelim bakalım. Müthiş gerçekten. Fjaðrárgljúfur. O burası daha güzelmiş ya. Bakın şöyle başlıyor. Abi inanılmaz. Sanki Antarktika'da gibisiniz. Şöyle devamı var. O buralarda büyük büyük icebergler var. Nereye geldik ya? Vallahi mükemmel. Çok güzel görüntü var gerçekten. Müthiş. Diğer buzul gibi soğuk değil. Burası gayet sıcak. Ee, şu an böyle burada işimi bitirdim. Son bir yerim kaldı. Oraya gideceğim. Orada da yine buzullar var ve buz parçaları var. Ee, Diamond Beach var. Oraya götüreceğim sizi. O zaman ee, haydi bakalım. Saatlerimiz şu an akşam dokuzu gösteriyor. Son olarak Diamond Beach'e de geldik. Şu an arabanın içindeyim. Rüzgar inanılmaz sallıyor arabayı. Nasıl dalgalara bakar mısınız? Ve kocaman icebergler. Şimdi size orayı yakından göstereyim. Bakın buranın kumları da siyah. Sanırım yanlış yere park ettik ya. Uzak tarafa park etmişim. Gerçi burada da var. Ama asıl yer karşı taraf. Yani şuradan şöyle dolaşmam lazım.
Bakın Diamond Beach dedikleri bu. Görüyor musunuz? Sahilde, plajda iceberg. Yalnız o nasıl bir dalgadır ya? Bakın hem suyun hızına bakın hem de dalganın geliş yönüne bakın. Yavaş yavaş günü de batırıyoruz. Videoyu burada kapatıyorum. Bugün bayağı yer gezdik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Şimdi bir tane kamp alanı bulup oraya gideceğim ve güzelce bir dinleneceğim. Eğer videolarımı beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonunda bir tane kamp alanı buldum. Buraya geldim. Milla, Milla Leku diye bir kamp alanı. Ee, manzaram böyle bir yer. Muhteşem değil mi gerçekten? Şimdi şuraya çadırımı kuracağım. Ondan sonra da artık yatış vakti. Yarın görüşürüz.